Tatil bölgelerindeki fahiş rakamlar durdurak bilmiyor. Bodrum'daki lahmacun fiyatlarının ardından şimdi de Çeşme'deki döner fiyatları tartışılıyor. İstanbul'da yüz lira olan döner Çeşme'de beş yüz lira olunca biz de bu durumu sokağa sorduk. Bakın yanıtlar neler oldu.
Et döner beş yüz lira olamaz. Kesinlikle yanlıştır. Taksim Meydanı'nda et dönerimiz bir dürümümüz yüz T L. Tavuk dönerimiz altmış T L.
Çeşme'de beş yüz lira.
Olamaz, yanlış, günah olmaz.
Ama oldu. Çeşme'deki beş yüz liralık döner gündeme oturdu. O rakamları duyan, gören İstanbul dönercileri inanamadı.
yüz elliden fazla olmamalı.
Çeşme'de de et döner beş yüz lira oldu.
Wow. You dilim. <laughs> Ben Fransızım.
Yerlisi de yabancısı da önce Bodrum'daki fahiş lahmacun fiyatlarına, şimdi de Çeşme'deki beş yüz liralık et döner fiyatlarına isyan etti.
Çok pahalı. Yani olacak şey değil. Bir dürüm beş yüz lira. Çok saçma.
Turistlerin uğrak noktası Taksim Meydanı'nda dönerciler üç dört ayda bir oturup konuşup fiyatları güncelliyor. Eğer zam yapılacaksa hepsi aynı anda yapıyor. Örneğin bundan on gün önce tavuk döner elli liradan altmış liraya, et döner de doksan liradan yüz liraya çıkartıldı.
Domates, turşu, patates, yüz on gram et döner var içinde.
Arz talep meselesi. Yani o şartları taşıyan zaten oraya gidiyor.
Yemekler dışarıdan çok pahalı. O yüzden şey restorana gitmiyorum. <laughs> Evet, her şey dahil.
Her şey dahil.